Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'dan dikkat çeken açıklama, Türkiye fırsat buldu, beraber yapacağız. Değerli izleyenler, Bravo, Avrupa Değerli izleyenler, Bravo, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada doğalgaz merkezi projesiyle birlikte ulusal, bölgesel ve pan-Avrupa enerji güvenliğinin sağlanmasının en önemli unsur olduğunu söyledi. Söz konusu iki projede en yüksek çevresel ve teknolojik normları ve standartları karşılamakta ve şu anda Rusya ve Türkiye büyük bir doğalgaz merkezini Türkiye'de kurma projesini görüşüyorlar. Genel olarak Rusya ve Türkiye arasındaki ticaret akışının dinamikleri sürdürülebilir olarak tanımlanabilir diyen Buravov şöyle devam etti. iki bin on yedi yılından başlayarak Covid iki bin yirmi yılını ayrı tutarsak ticaret hacminin istikrarlı bir şekilde büyüdüğünü göreceksiniz. Mevcut iki bin yirmi üç yılının ilk yarısının sonuçlarına göre karşılıklı ticaretimiz yirmi sekiz nokta üç milyar dolara ulaşmış bulunmakta. Ancak son yılların genel eğitimi, ticari ve ekonomik ilişkilerimizin sürdürülebilirliğini ve bunların büyümesi için hala önemli bir potansiyelin bulunduğunu gösteriyor dedi. Bravo, geçen yılın aynı dönemine göre bir milyon üç yüz bin kişi daha fazla. Ayrıca daha bu tüm yabancı ülkeler arasında en büyük rakam. Rus turistler Türkiye'ye giden toplam turist akışının yüzde on üçünden fazlasını oluşturmaktadır dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.